Abi yemek var mı? Çok acıktım.
Benim hiç param yok ki. Annem de işten gelmedi hala.
Ama ben çok acıktım. Tansiyonum düştü.
Dayan, 2 saate gelir annem.
Azat baksana bir.
Efendim Kelebek abla.
Azat herhalde yine annen gelmedi ya. İşte mesaiye kalmıştır bence. Sen şunu al git kardeşine kendi bir şeyler al.
Yok yok Kelebek abla, öyle olmaz. Şimdi annem gelir zaten.
Oğlum belki gelmez. Ben senin için vermiyorum zaten. Kız için veriyorum.
Teşekkürler Kelebek abla. Şimdi kız kardeşime bir şeyler alayım ben de.
Abi nereye gidiyorsun?
Sana bir şeyler alıp geleceğim. Dur ver bakalım onları, sen yemezsin. Fakir.
Abi abi yiyeceklerimi aldı.
Bak şimdi ne yapıyorum ben. Versene kızım şeylerini de ver.
Ne oluyor? Hey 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 durun durun durun.
Kelebek abla, kız kardeşime aldığım şeyleri elinden kız kardeşimin aldı kaçtı.
Gel bakayım Yusuf sen. Lan eşeğoğlu eşek. Para istesen ben sana vermeyecek miyim? Bak sakın bir daha böyle bir şey yaptığını görmeyeyim he. Al bunu. Ay. Al bunu. Git kendi bakkaldan bir şeyler al, milletin elinden alıyorsun.
Oh, nam nam.
Saya al beni kıyamam.